Nargileci Gamer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Metin 2 Türkiye Yeniden serimizin bir yeni videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu seri biraz benim için tatsız bir seri oldu. Çünkü büyük bir batış yaşadık bu serinin nezdinde. Aynı zamanda internet problemlerinden dolayı videolar gecikti. Bir hazırlık yaptık ama hazırlığımızın sonucu da yine internetin azizliğine uğradı ve tüm yatırım boşa gitti gibi oldu. Gelin videoya geçelim. Videoda zaten daha detaylı gösteriyor olacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, günlük tombala etkinliği vakti geldi. Şöyle tombalamızı açalım. Güzel, daha sıfırlanmamış. Saat şu anda 1 ama hala aynı günde gözüküyoruz. Şöyle hızlıca açalım. Belki şans simgesi çıkartabiliriz. Biliyorsunuz hedefimiz şans simgesi çıkartmak her şekilde. Kristal çıktı. Şöyle açalım. Biriken artılı çıktı. Bunlar eskiden çok değerliydi ama artık pek bir kıymeti yok biliyorsunuz ki. Ametist çıktı. Galiba bugün bir şans simgesi çıkartamayacağız. Son iki açımımız. Bunu bozdurduk. Kurbağa dili ve son açım. Ben günde bir tane şans simgesi en azından çıkar diye umuyorum. Neyse, sağlık olsun.
Arkadaşlar video kaydında da gördüğünüz gibi şöyle itemler aldım. Bu itemleri bir kez daha üstünden geçmek istiyorum. Şöyle bir Yin Yang plaka zırh aldık. Bunda 1500 EP var. 10 ateşe karşı dayanıklılık var. Yine aynı şekilde şöyle bir alaycı kaskımız var. 10 ateş dayanıklılığı olan. Bu bizim kendi bileziğimizde, hatırlayacaksınız. Bunda da 15 ateş var. Yine bir bambu derisi ayakkabımız var. 10 ateşli. Bir tahta kolyemiz var. 1500 EP'li 10 ateşli. Ve bir abonos küpemiz var. 20 ölümsüzlü. Bunun çok bir önemi yok. Sadece güç ve HP için aldık bunu zaten. Bu da yine yan karakterimizin beşgen kalkanı. Bu itemleri almamızın sebebi şu an bizim şamanımızın yan karakterinde Vayne'i kullanabilecek herhangi bir çar yok. Biz aynı zamanda istiyorduk ki bir 61 level suramız olsun. Dolayısıyla biz bu Vayne bahanesiyle 55 levele bir sura kasacağız. Şimdilik level silahıyla idare etsin istiyorum. Çünkü alacağım muhtemel dolunaylardan daha fazla vuracak ki zaten 61'e geldiği zaman bu karakteri üste taşıyacağımız için dolunay kılıcı hazır aslında. Bu elimizdeki dolunay bizim suramızın kılıcı olacak. Evet arkadaşlar, karakterimiz hazır. Adı Nargile Gamer oldu. Nargileci Gamer sığmıyor ne yazık ki. Şimdi şu karakterimizi önce bir itemlerin üstüne alalım. Evet, karakterimizden itibariyle hazır. Şöyle eşyalarını da göstereyim size. Henüz bir silah yok. Zaten silaha da ihtiyacı yok, az önce bahsettiğim gibi. 55 levelde zaten level silahıyla farmlayacak. Tahta kolyemizi şimdi takabiliyoruz. Kuşağımızı şimdi takabiliyoruz. Birazdan silah fişini takacağız ama onun öncesinde şöyle depomuzu bir sizlerle birlikte açalım. Burada depoda şamanımızdan aldığımız manumuz var. Bu hız için ihtiyacımız olacak. Onun haricinde burada altın balık sandıklarımız var. Bu balık sandıklarından tecrübe yüzüğü arıyoruz yarım saatlik. Aynı zamanda kahramanlık madalyası arıyoruz. Bunlar saatlik tecrübe yüzükleri. Yani biraz hızlı kasmak istiyorum işin gerçeği. Bunları almaya başlayalım. 5 tane alıp bir açım deneyelim bakalım. Böyle hızlıca açalım. Tecrübe yüzüğü 2 tane çıktı, çok güzel. Bir de kahramanlık madalyası çıkarsa ve çıktı, çok kolay çıktı. Hiç zorlamadı bizi. Gayet iyi oldu. Şimdi kasılmaya gidebiliriz. Evet, hesabımız şimdi ilk metni kesecek. İlk metinle level almak istedim. Biraz daha kolay olacaktır bizler için. Böyle metne vurmaya başlayalım. Şuradan tecrübe yüzüğümüzü takalım. Yarım saatlik tecrübe yüzüğümüzden de kullanalım ve metne vurmaya başlayalım.
Arkadaşlar metnimizi kestik. Metinle birlikte 5 level oldu. Şöyle bir ağır plaka zırh düştü. Bu bizi 34 levele kadar baya baya idare eder 1 KYP ile. Şanslıyız, hızlıca devam edelim. Evet, ikinci metnimizi de bulduk. Bu metinle birlikte 10. seviyeye ulaşırız diye düşünüyorum. Şöyle başladık bulmaya. Kesebileceğimizi düşünüyorum çünkü çok fazla HP'miz var ve sürekli stat alacağız. Evet, bu metni de kestik. 10. seviyenin yarısının üstüne çıktık bile. Bir BK'mız düştü. BK'mıza bakalım. Dehşet BK çok güzel. Burada bizim dehşet BK'mız vardı zaten. Dehşet BK'nın yanına koyalım. Gözlem bantlarını da stokladım bu şekilde. Açıkçası app falan harcamak istemiyorum bunlar için. Hemen de 17'de master olsunlar istiyorum. Ucuzdan gördüklerimi toplamıştım. Büyülü keskinlik zaten ilk açacağımız skill olduğu için çok mühim değil. Üçüncü metne gitmeden önce şuradan oyun görevlerinden yeni silahımızı da alalım elimize. Evet arkadaşlar, 3. metnimizi de bulduk. Kıskançlığın metni bu da. Şimdi bunu keseceğiz sizlerle birlikte. Ben buraları muhtemelen biraz hızlandırıyor olacağım. Daha rahat seyir zevki olsun diye. Bakalım. Güzel vuruyoruz, kötü vurmuyoruz. 300 küsür vuruyoruz. Crit'le 700 vuruyoruz. Bir tane de crit'imiz çıktı gördüğünüz gibi. Onu bastık. Az önce açtığımız altın okeylerden çıkmıştı o da. Bu arada %100 X event olduğu için şu anda serverlarda bayağı rahat kasılıyoruz aslında. Tabii ki çok yüksek levellerde kasıldığımız için de rahat kasılıyoruz ama 33 levele kasmak çok sürmeyecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir metnimizi daha kestik. Bundan BK aldık. Kanapı da çıktı. Ve beceri kitabımızı alalım. Bakalım beceri kitabımız neymiş. 3 yönlü kesme. Bu işimize yaramayacak, atalım. Bir vahşi uzman bulduk. Bunu da keselim. Bakarsınız Dolunay kılıcı atar. Yüksek ortalamalı bir şeyler düşürürüz. Bakalım. Şöyle devirdik ve <laughs> Dolunay kılıcı attı. Çok güzel. Bakalım sizlerle birlikte şöyle ortalaması bakarsanız 50 üstü bir ortalama yakalarız. Şöyle bakalım. 28 ortalama, 28 ortalama gayet güzel. Alalım bunu arka sayfaya. Arkadaşlar Suracı X adlı arkadaşımız yan karakterinden 2 adet bizim için kobra giysisi aldı. Set çekti. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bunlara 4.4 won anlaştık. Şöyle 4 won verelim. Devamında ticaretle atalım. 2 efsun geldi. İyi olmuş diyelim. Şöyle ticaret atalım tekrar kendisine. 40 M daha vereceğimiz var. Şöyle 10 M verdik. Hızlıca arkadaşın parasını teslim edelim. Biz bunlara efsun arayacağız daha. Bu açıkçası Ayşe etkinliğinde de bizim bir çarımız aktif kasacak. Diğer çarda oto da kasacak. Güzel bir şekilde şu anda Ayışığı etkinliğine katılacağımızı düşünüyorum. Yarınki 5 saatlik etkinliğe. Zaten siz bu videoyu etkinlik sonrasında pazar günü göreceksiniz muhtemelen. Mutlaka kar edeceğiz.
Her şekilde kar edeceğiz yani etkinlikten. Son bir 10 emi kaldı galiba, fazla verdiğimi sanmıyorum. Bu da sonuncusu. Şöyle bir kalp atalım. Eline sağlık hocam diyelim. Arkadaşlar biraz yordu ama şu şekilde 15 ateş 10 şeytanlı ve 15 ateş 6 pençeli bir kobra giysisi hazırladık. Buramız için. Kendi karakterimiz için de 10 ateş 10 büyü hızı bir zırh. 10 ateş 12 EP üretiminde de bir kask yaptık. Bunları üstümüze takalım. Bunları da Sura'ya vereceğiz. Suramıza şöyle 4 won'dan bir tane de 100 EP kuponu alıyoruz. Ve an itibariyle Sura'mızın bütün eksikleri tamamlanmış oldu. Bizim 14 won gibi bir bakiyemiz kaldı. Bayağı azalttık parayı. Ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyelim. Sanırım kostümler Sura'da daha güzel duruyor ya. İkisi tane kostüm olmasına rağmen Sura'ya gayet yakıştı bu kostüm. Neyse şu gözlem bantlarımızı okumaya başlayalım. Dehşetle başlayalım. Bakalım dehşeti master açabilecek miyiz artık? Şu ikinciyi okuyalım. Bir tane daha dehşet vardı sanırım. Çok güzel. Bu master oldu. Bu pazara gidecek. Büyülü zırhta yormaz umarım. Çünkü ondan iki tane bulabildim. Şöyle ikinciyi de deneyelim. Bakalım. Büyülü zırhta master oldu. Çok güzel. Artık 3 master'ız. 52 leveliz. Bakalım şimdi bir karakterimizi test edelim. Kesebiliyor mu? Kesebiliyorsa çok pot harcıyor mu? Ona göre app kuponu da hatta kullanalım şimdi. Arkadaşlar şöyle otoya bıraktım şu anda. Herhangi bir şekilde pot içmiyorum. Şunu da kaldırayım şuradan. Karakterimiz burada dayanıyor. Büyülü keskinliği sönmediği sürece dayanıyor. Yani oto avda çok rahat bir şekilde kasacak bu da. Hem bizim için okey kart kasacak hem ayı defini sandığı kasacak. Bunu 55 levele atmam gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü çok bir okey kartı düşürebilecek miyiz bilmiyorum. Gerçi daha yüzüğü, eldiveni vesaireye almadık. Bakalım ya, duruma göre hareket ederiz ve zehirden dolayı evet canı gidiyor şu anda. Demek ki potlara her şekilde ihtiyacı olacak karakterimizin de. Bakalım.
Buraya kadar izleyen arkadaşlar, eğer videolardan keyif alıyorsanız lütfen bir like atmayı, aynı zamanda abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız da beni inanılmaz motive ediyor. Gerçekten oyuna daha bir hırsla bağlanıyorum açıkçası. Şimdiden teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 129 adet gümüş okey sandığı, 3 adet de sanıyorum altın okey sandığı açtık ve bir adet bile yüzük bulamadık. Dolayısıyla suramıza altın balık sandıklarından kahramanlık madalyası çıkarttık ve öyle ay ışığına katıldım. Ama ay ışığı döneminde dediğim gibi hem bayram aynı zamanda diğer ay ışığında da internet kesintilerinden dolayı Vayne'i tam verimli kullanamadık işin gerçeği. İki ay ışığının da toplam hasılatını şu şekilde göstermem gerekirse 37 adet gümüş okey sandığımız var. Onun haricinde burada 20 adet daha oynanmamış set var. 1 adet altın okey sandığı var. Totalde 2298 tane de ay ışığı define sandıklarımız var. Açıkçası bu kadar para harcamaya ki bunun yaklaşık 16-17 won'u sadece okey sandıklarına gitti. Çöpe gitti işin gerçeği. Oradan çıkan simyalar da boş çünkü 1-2 wonluk simya çıktıysa çıktı. Dediğim gibi o kadar fazla okey sandığının ardından totalde 2 event'e katıldım ve 2200 sandık elde ettik. Her 200 sandık şu anda aşağı yukarı 3 won ediyor. Burası zaten totalde 30 won yapıyor. 33-35 won gibi para elde ettik. Ben zaten bu Sura karakterini kasmak, hazırlamak için ve sandıkları için 25-30 won gibi para harcadım. Açıkçası değmedi. Kâr ettim ama değmedi. Bu video böyle oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.